İnebolulu İsmail Özgür'ün yaklaşık 50 yıl önce kurduğu bir ustalar ekibi var. İsmail Usta, onları hiç bırakmam, onlar da beni bırakmazlar. Ancak eskisi gibi her işe evet diyemiyoruz. Hepimiz 70'in üzerindeyiz. Cami, okul gibi hayır işlerinde ise talepleri geri çevirmemeye çalışıyoruz diyor. Ve 70'lik delikanlılar eski ustaların, eski ustalığın ne demek olduğunu sergiliyorlar, ibadet eder gibi. İsmail Usta'nın dediğine göre örtü taşı ve aşı boyası İnebolu evlerinin iki önemli özelliği. Yörede katmanlar halinde bulunan örtü taşı kiremit işlevi görüyor. Yanık yağla karıştırılarak ahşabın üzerine sürülen aşı boyası ise zararlı böcekleri öldürerek evlerin ömrünü uzatıyor. 85 yaşındaki Bulaklı Mustafa Özgür Usta gururla ilk Türkiye Büyük Millet Meclisi binasını bile Bulaklı ustalar yapmıştır. Herkes Safranbolu'yu bilir ama Safranbolu'yu yaratan ustaların Bulak'tan çıktığını pek bilen olmaz diyor. Bulaklı Ahmet Göksoy, 70 yaşında.
İyi topraktan yapardık yani, çürük topraktan yapmazdık çamurunu. Saman katardık sıvaya. Duvar 60 santim kalınlıkta olur. Aralara tahta atarız depreme karşı. Köşelere de yonma yaparız.
Bulaklı Mehmet Atılgan, 69 yaşında.
Bizim dedelerimiz veyahut bizim yaptıklarımız bir eser olup muhafaza edilmek isteniyor ama yapanları muhafaza etmek, yetiştirmek için çalışmak lazım. Yok, maalesef yetişmiyor. O eski ustalar çıraklık şeysini sıkı tutmak lazım sanatın ölmemesi için.
64 yaşındaki Bulaklı Mehmet Ali Akça Usta ise bacayla ocak aynı hizada, aynı şakülde olursa ocak tüter. Bu yüzden her 3 metrede bir baca oluğuna 6-7 santim meyil verilir diyor. Bu da Bulaklı eski ustaların yaptığı söylenen bir Safranbolu evi.